Arkadaşlar merhaba. Bugün 50 like atmanız o videoma ama size verdiğim sözü tutmaya çalışıyorum. Yemin ederim Kur'an-ı Kerim çarpsın. Şu anda herhangi bir bug yok. Sabahtan beri boss savaşı için uğraşıyorum arkadaşlar. Boss savaşında gördüğünüz üzere çılgın VII yani çılgın 8'e neredeyse yükseleceğim. Çılgın 8'e yükselmem az kaldı arkadaşlar. Oysa ki boss savaşı da çılgın 16'da bitiyor. Ve herhangi bir takımım olmadan arkadaşlar sabahtan beri uğraşarak öğlenin birinde başladım. Bu vakite kadar arkadaşlar aralıksız değil tabii ki de aralıklı olarak bu oyunu oynadım. Boss savaşında arkadaşlar oynadım. Ve arkadaşlar şu anda boss savaşında herhangi bir bug yok. Oyundaki zaten bütün bug'lar kaldırıldı. İsteseniz de çılgın 16 bug'la yapamazsınız. Bugsız yapmanız lazım. O da arkadaşlar imkansız. Arkadaşlar boss'un canı 1 milyon 100 bin. Biz 1 milyon canlık boss'u yendik arkadaşlar. Yendim arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda e-spora seçilme ihtimali %75 ihtimal var. Arkadaşlar çünkü arkadaşlar biliyorsunuz arkadaşlar bunu yapmak çok zor. Zaten rütbeler de gördüğünüz gibi yüksek. Yani arkadaşlar seçilme ihtimalim var. Seçilirsem arkadaşlar bir de bunun çılgın 16'ya yükseltirsem o imkansız gibi bir şey ama çılgın 16'ya yükseltirsem arkadaşlar dünyada ilk bugsız çılgın 16 yapan kişi ben olacağım. Arkadaşlar bu oyuncu tek bu oyuncu Equike 64 bugsız çılgın 15 yapmış boss savaşında. Helal olsun adama. Bir de arkadaşlar şey var. YD vardı. YD bugsız çılgın 16 yaptı. O adam boss savaşını bitirdi zaten. Ben de arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi yan hesabım 11 bine yaklaştı. Bu hesabım da 19 bine yaklaştı. Zaten elim o kadar alıştı ki arkadaşlar maçları göstereceğim size. Boss arkadaşlar boss'un canı hatta size izleteceğim şimdi. Dur oğlum çok yenilgim vardı, çok da zaferim var arkadaşlar. Dur abi bulabilirsem göstereceğim. Arkadaşlar o kadar yoruldum ki. Zaferim kayıtı, zaferimi bulamadım. Arkadaşlar hatta 1 milyon 100 bin canlık boss'a karşı oynadık arkadaşlar. Ve zaferimizi de alamadık. Alırsam arkadaşlar büyük bir ihtimal çılgın 7'ye yükseleceğim arkadaşlar. Bu oyunda abi bu oyunda hatta durun Efe'yi de bir davet edelim. Efe'ye de rekorumuzu söyleyelim. Efe hadi gel kanka ya. Oğlum hadi gelmen lazım. Abi çok önemli bir şey yapıyoruz.
Arkadaşlar o kadar zor oldu ki size anlatamam yani arkadaşlar. Çılgın 16'yı çılgın 6'yı yaptık işte. Arkadaşlar çılgın 16'yı ya çılgın 6'yı yaptık arkadaşlar. Ve arkadaşlar artık çok yoruldum. Yani bayağı zor oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz çılgın 7'ye yükseldik neredeyse. Genelde video bu şekildeydi. Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayınız. Seviyorum sizi. Bay bay arkadaşlar.